YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aniden gelen misafirlerinize hazırlayabileceğiniz çok pratik, çok lezzetli, mayasız kefirli poğaça tarifim var. Çok lezzetli, yemelere doyamayacaksınız. Mutlaka deneyin. Tarife geçiyorum. Geniş yoğurma kabının içerisine 1 çay bardağı suyu aldım. 1 çay bardağı ayçiçek yağı ekliyorum. 2 çay bardağı sade kefir ekledim. Siz dilerseniz koyu bir ayrandan da yapabilirsiniz ama mutlaka kefirle denemenizi tavsiye ederim. İlk etapta 4 su bardağı un ilave ediyorum. 1 tatlı kaşığı tuz ekledim. 1 paket hamur kabartma tozu. 1 çay kaşığı mahlep ekledim ve hamurumu yoğurmaya başladım. Daha sonra 1 su bardağı un daha ilave ettim. Toplamda 5 su bardağı un kullanmış olduk. Hamuru güzelce toparladım. Böyle ele yapışan yumuşak bir hamur. Hamuru daha güzel yoğurabilmek için elime çok az miktarda ayçiçek yağı aldım ve hamurumuzu yoğurdum. Yaklaşık 5 dakika seri bir şekilde yoğurdum. Hamurumdan mandalina büyüklüğünde bezeler alıyorum. Toplamda 13 tane beze aldım. Hamurlara daha güzel şekil verebilmek için ara ara elimi yağa batırıyorum. Evet, poğaçalara şekil vermeye başladım. Hamurun alta gelen şekilsiz kısmını üste getirip avucumun orta kısmıyla bastırdım. Daha sonra içerisine peyniri ilave edip diğer tarafını kapatıp baş parmağımla güzelce bastırıyorum. Baş parmağımızla güzelce bastıralım. Eğer şekil veremezsek elimizi ara ara yağa batıralım. Evet, bu şekilde fırın tepsisinin hepsini hazırladım. Bir tane yumurtanın sarısını çırptım. Yeniden elimi yağa batırıp o kısımları şekillendirdim daha güzel kabarması için. Hazırlamış olduğum yumurta sarısını poğaçaların her tarafına sürüyorum. Öyle her tarafına sürelim, dudak kısmına gelecek şekilde de. Üzerine susam ekliyorum. Siz dilerseniz çörek otu da ekleyebilirsiniz veya hiçbir şey de eklemeyebilirsiniz. Önceden ısıtmış olduğum fansız ayarda 200 derecelik fırında tam 32 dakika pişirdim. Gördüğünüz gibi pofuduk pofuduk yumuşacık poğaçalarımız oldu. Poğaçaları bir de şöyle yakından görelim. İnanın çok lezzetli, mutlaka deneyin. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.